Sevgili 4. sınıflar, matematik dersimize hoş geldiniz. 4 işlem gerektiren farklı zorluk düzeyinde hazırlanmış 7 problemimiz var. Bunları sizlerle birlikte cevaplayacağız. Birinci problemimizle başlayalım. Fiyatı 5850 Türk Lirası olan bilgisayarın 1850 Türk Lirasını peşin, kalan kısmını ise 8 taksitte ödeyeceğiz. Her taksit için kaç Türk Lirası ödememiz gerekir? Öncelikle peşin ödenen kısmı fiyattan çıkaralım, toplam fiyattan. 5850 eksi 1850 işlemini yapıyoruz. 0, 0, 0, 4000 lira kaldı. Kalan kısmı 8 taksitte ödeyeceğiz demek, 8'e bölerek ödeyeceğiz demektir. 4000'i 8'e bölersek 4'te 8 yok, 40 içerisinde 8, 5 kere 8 40'tır. Çıkarıyorum 0, 0. Şimdi yukarıdan bir sayı indirdim aşağı 0. 8 yoksa 1 0 ekliyorum. Bir sayı daha indirdik. 1 0 daha ekliyorum. Her taksit için 500 Türk Lirası ödenmesi gerekiyormuş diyoruz. İkinci problemimiz, bir manav her biri 15 kilogram olan 45 kasa domates aldı. Domateslerin yarısını 4 Türk Lirasından sattı. Manav bu satıştan kaç Türk Lirası kazanmıştır? Şimdi alınan domateslerin toplam kaç kilogram olduğunu bulmak için 45 kasa 15'er kilogram, 45 tane 15'i bulalım. Yani çarpma işlemi yapacağız. 45 çarpı 15 işlemini yapıyoruz. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 4 20, 2 daha 22. 1 kere 5 5, 1 kere 4 4. Toplarsam 5, 7, 675 kilogram domates almış manavımız. Yarısını 4 Türk Lirası, 4 TL'den sattı demiş bize. Yarısını bulmak için şimdi <clears throat> 675'i 2'ye bölmemiz gerekiyor. Ancak bu soruda bir hata yapılmış. Tek sayı olduğu için 2'ye bölünmez. Biz bunu 676 yapalım. Bu şekilde düzeltmiş olalım. 6'nın içerisinde 2, 3 kere 2 6 olur. Çıkaralım 0. 7'yi indiriyorum aşağıya. 7 içerisinde 2, 3 kere 2 6. 1 kaldı. 6'yı indirirsem 16 içerisinde 8 kere 2 16 olur. Satılan domates miktarı 338 kilogram oldu. Şimdi kilosu 4 liradan satılıyorsa 338 tane 4 lira kazanacak. Yani yine çarpma işlemi yapacağız burada. 338 çarpı 4 işlemini yapalım. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 3 12, 3 daha 15, elde var 1. 4 kere 3 12, 1 daha 13.
Manav bu satıştan 1352 Türk lirası kazanır diyoruz. Üçüncü problemimiz 9 tane eşit sayının toplamı 3609'dur. Bu sayılardan birinin kendisiyle çarpımı kaçtır? 9 eşit sayının toplamı 3609 ise ben bir sayıyı nasıl bulabilirim? 3609'u 9'a bölerek bulabiliriz. 3609 bölü 9 işlemine bakarsak 36 içerisinde 9 4 kere var. 4 kere 9 36. Çıkarıyoruz 0 0. Şimdi bölünen sayıdan bir 0 indirdiğim için 0 da 9 olmadığı için bölüme bir 0 ekledim. Sonrasında 9'u indiriyorum. 9 içinde 9 bir kere var. 1 kere 9 9. Çıkardığımızda 0 kalır. Demek ki bizim 9 eşit sayılardan her biri 401'miş. 401, 9 tane 401 3609 oldu. Şimdi bu sayılardan birinin kendisiyle çarpımını sormuştu. O zaman 401 çarpı 401 işlemini yapacağız. Çarpma işlemi yapalım. 1 kere 1 1, 1 kere 0 0, 1 kere 4 4. 0 ile çarpmalarda 0 yutan elemandı. 0 0 0 olur. 4 kere 1 4, 4 kere 0 0, 4 kere 4 16. Toplayalım. 1 0 4 4 daha 8 0 6 1. 160.801 oldu çarpımımız ve sorumuzun cevabı. Dördüncü problemimiz Hayri bayram günü kumbarasındaki paranın 6 katı kadar harçlık aldı. Kumbarasında 1400 Türk Lirası parası oldu. Hayri'nin bayramdan önce kumbarasında kaç Türk Lirası vardı? Şimdi burada şunu düşünelim. Eğer Hayri'nin kumbarasında 1 lira olsaydı, bunun 6 katı kadar harçlık alsaydı 6 ile çarpardık, 6 olurdu. Kumbarasında toplam kaç lirası olurdu? 6 ile 1'i toplardık. Toplam 7 lira parası olurdu. Yani şunu düşünmemiz gerekiyor. Burada küçük sayılarla örnek verdim. Çünkü şunu görelim. 6 katını bulurken bir sayının, tamam 6 ile çarptık, 6 katını verdik. Ama kumbaramızda da bir kat daha var. Yani toplam 7 kat olacak bizim paramız. 7 kat ne kadar oldu? 7 katı paranın 1400 lira oldu. Biz şimdi bayramdan önce kumbarasında kaç Türk lirası olduğunu bulacağımız için aslında 1 lira, yani bir katın kaç olduğunu bulacağız. Bunu da şöyle yaparız. 1400 lirayı 7'ye bölerek bir katın, yani en başta kaç lirası olduğunu bulabiliriz. 1400 bölü 7. 14 içerisinde 7, 2 kere 7 14.
0, 0. Şimdi çıkarma işleminin sonucu 0 olduğunda ben bölüme 0 ekleyemiyorum. Burayı karıştırmamamız gerekir. Bölünen sayıdan bir sayı indirdiğimde bölenden küçükse bölüme bir 0 eklerim. Bir rakam daha indiriyorum. Bölenden yine küçük bir 0 daha ekliyorum. Hayri'nin bayramdan önce kumbarasında 200 lirası olduğunu buluyoruz. Beşinci problemimiz 3 yıldızlı bir problemmiş. Zorluk düzeyimiz birazcık daha arttı. Ama bakalım sorumuza. Bir bakkal 25 poşete 7'şer kilogram un koydu. 25 poşet 7'şer kilogram un. Unları 5'er kilogramlık poşetlere koysaydı ve poşetlerin tanesini 23 liraya satsaydı kaç Türk lirası elde ederdi? Şimdi öncelikle <clears throat> elindeki un miktarının kaç kilogram olduğunu bulmamız için 25 poşete 7'şer kilogram un, yani 25 tane 7'nin kaç olduğunu bulmalıyız aslında. Çarparak bulalım. 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 2 14, 3 daha 17. 175 kilogram unumuz var. Bu unları 5'er kilogramlık poşetlere koysaydık kaç poşet olurdu? Bilmiyoruz ama bölerek bulabiliriz. 175 bölü 5 işlemini yapalım. 1'de 5 yok. 17'de 5, 3 kere 5 15. 2, yukarıdan 5 iner aşağıya. 25'te 5, 5 kere 5 25. Kalan 0. 35 poşet un olurmuş ve bu poşetlerin tanesi 23 liraya satılsaymış. 35 tane 23 lira kaç lira eder onu bulalım. Çarpma işlemi yapacağız. 35 çarpı 23 işlemi. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 3 9, 1 daha 10 eder. 2 kere 5 10, 2 kere 3 6, 7 oldu. Toplayalım. 5, 0, 805 lira kazanırmış. Altıncı problemimiz. Çiftçi Eren bahçesinden topladığı zeytinlerden 828 litre zeytinyağı üretti. Yağın yarısını yurt dışına ihraç etti. Kalan yağı 3 litrelik şişelere doldurdu. Şişelerin satış fiyatı 57 TL olduğuna göre Eren bu satıştan kaç lira kazanır? Şimdi 828 litrenin yarısı yurt dışına ihraç edilmiş. Yani yurt dışına satılmış. O zaman yarısını çıkaralım. Elimizde kalan miktarı bulalım. 828'in yarısını bulmak için 2'ye bölmemiz gerekir. 4 kere 2 8. Çıkarıyorum 0. 2 aşağı indi. 2'de 2. 1 kere 2 2. 0. 8'e indirdik. Yine 4 kere 2 8 olacak. 0. Satılan miktar, yurt dışına satılan miktar 414 litre. Elimizde kalan miktar da 414 litre oldu şu durumda.
Kalan yağı ne demişti? 3 litrelik şişelere doldurdu demişti. O zaman kaç şişe olacağını bulalım. 414'ü 3'e bölelim. 1 kere 3, 3. Çıkarıyoruz 1. 11 olur burası. 11'de 3, 3 kere 3, 9. Çıkaralım. Kalan 2. 4 aşağı inerse 24'te 3. 8 kere 3, 24'tür. Çıkarıyoruz 0. Şimdi elimizde 138 şişe zeytinyağı oldu. Bu şişelerin her biri 57 liradan satılırsa 138 tane 57 lira kazanacağız. Bunu nasıl bulabiliriz? Çarpma işlemiyle. 138 çarpı 57 işlemini yapalım. 7 kere 8 56, elde var 5. 7 kere 3 21, 5 daha 26, elde var 2. 7 kere 1 7, 2 daha 9. 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 3 15, 4 daha 19, elde var 1. 5 kere 1 5, 1 elde vardı 6. Topluyoruz. 6, 6, 18, elde var 1, 7. 7866 lira kazanacak Eren. 7. problemimiz. Bir damacanada 19 litre su vardır. Bir yılda 3895 litre su tüketen bir aile tanesi 14 lira olan damacanalar için yılda kaç lira ödemiştir? Şimdi öncelikle kaç damacana su tükettiğini bulmak için 3895 litrede kaç tane 19 olduğunu bulmalıyız. 3895'i 19'a bölelim. 38 içerisinde 19 2 kere var. 2 kere 9 8, 18, 2 kere 1 2, 3 olur. Çıkarıyorum. 0, 0. 9'u aşağıya indirdim. 9'da 19 yok. O halde bölüme 1 0 ekliyorum. 5 aşağı inerse 95'te 19'u arayalım. Kaç defa olabilir? Tahmini 5 defa diyorum. 5 ile çarparsam 5 kere 9 45. Elde var 4. 5 kere 1 5. 4 daha 9. Tam oldu. Çıkarıyoruz. 0, 0. Yani bu aile bir yılda 205 damacana su tüketmiş. Bizden ne istemişti? Ne kadar ödediklerini istedi 205 damacana için. Her bir damacana 14 lira ise 205 tane 14 lira ödeyecekler. Çarpma işlemiyle bulabiliriz. 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 0 0, 2 elde vardı. 4 kere 2 8. 1 kere 5 5, 1 kere 0 0, 1 kere 2 2. Toplarsam 0, 7, 8, 2. 2870 lira öder bu aile bir yılda.
Burada sorularımızın sonuna geldik. Dersimizin sonuna geldik. Sizler için hazırladığımız 4 işlem gerektiren farklı zorluk düzeyindeki 7 farklı problemi cevaplamış olduk. Diğer derslerimizi, paylaşımlarımızı takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.